İzmir'in düşman işgalinden, yani Yunanlıları denize dökerek elde etmiş olduğumuz bir zaferin yüzüncü yılında düşmana tek kelime etmeden sadece ve sadece Osmanlı'ya, Vahdettin'e hakaret ettiği için millet tepki gösterdi Tunç Soyer'e. Ve bu konuda da Meral Akşener'in fikirlerini merak ediyordu millet. Ortaya bir irade koymasını, yani senin ecdadına hakaret edildiği zaman sen ne diyorsun Meral Akşener? Millet bunu bekliyor. Türkiye son birkaç gündür İzmir'deki yüzüncü yıl Kurtuluş programında Tunç Soyer'in, yani İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın sahneden konuştuklarını konuşuyor. Tunç Soyer İzmir'in düşman işgalinden, daha doğrusu Yunan işgalinden kurtuluşunun yüzüncü yılında sahneye çıkıp ne Yunanistan'a ne o iki üç yıl boyunca hem İzmir hem işte Kütahya, Afyon, Aydın, Muğla, Çanakkale o civarda iki yıl boyunca akla ziyan zulümler yapan, katliamlar yapan Yunan askerlerine ve Yunan ordusuna tek bir kelime etmeden ecdada, Osmanlı'ya hakaret ederek, ona dil uzatarak, küfrederek bir yüzüncü yıl kutlaması yaptılar. Oradaki kalabalığı, ki o kalabalık da Tunç Soyer için veyahut da da Tunç Soyer'in ideolojik düşüncelerini dinlemek için gelmedi oraya. Tarkan'ı dinlemek için geldi. Ama fırsat bu fırsat deyip o kalabalığı kendi ideolojik dünyalarının mesajlarını verebilmek için bir kaldıraç olarak kullandılar. Ve son bir haftadır da Türkiye'nin gündeminde bu konuşuluyor. Hatta onun üzerine Kemal Kılıçdaroğlu kalktı bir şey söyledi. Tunç Soyer bir sabah programına katıldı. Hani orada ne demek istediğini anlattı. Tartışmalar tartışmalar devam etti. Herkesin merak ettiği bir şey vardı. İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener bu konuda ne diyecek? Çünkü Meral Akşener, ben Merkez Sağ Partisiyim ve ülkücü geçmişiyle vatandaşa inip oy toplamaya çalışan bir partinin genel başkanı. Hani herkes dur bakalım bu İyi Parti ve Meral Akşener ne diyecek? Çünkü bu C H P ile ittifak ediyorsunuz. Her ilde, İstanbul'da, Ankara'da, ötede, beride, hani o ittifak masasındaki kankinizin İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı kalkıp ecdada sövüyor. Osmanlı'ya sövüyor. Bakalım sen ne diyeceksin diye bekledi insanlar Meral Akşener'in açıklamasını ve Meral Akşener de Fox T V'de bir programa katıldı ve Fox T V'de de şöyle söyledi. Ben inkılap tarihi hocasıyım. İhanet içinde olabilirler diye geçen Atatürk'ün sözünü bu şekilde söylense problem yok. Hani ihanet ettiler hüküm cümlesi olarak kurduğun zaman işte burada problem var diyor. Oturdum bir daha okudum onu. Yani Meral Akşener'in takıldığı yer bu olayın hani öznesi, tümleci, bağlacı mı? Dil bilgisine mi takıldı? Hani bu cümleyi işte Atatürk'ün olabilir diye ihtimalli konuştuğu bir cümleyi olduğu gibi söylesen hiç problem yok. Ama eğer bunu bir hüküm cümlesine çevirirsen işte burada problem var. Mevzu dil bilgisi değil. O Cümleyi öyle mi kullandın, böyle mi kullandın diye bir dert yok ortada. Dert şu: İzmir'in düşman işgalinden, yani Yunanlıları denize dökerek elde etmiş olduğumuz bir zaferin yüzüncü yılında Yunanlılara ve düşmana tek kelime etmeden sadece ve sadece Osmanlı'ya, Vahdettin'e ve geçmiş ecdadımıza hakaret ettiği için millet tepki gösterdi Tunç Soyer'e. Ve bu konuda da Meral Akşener'in fikirlerini merak ediyordu millet. Yoksa bir inkılap tarihi hocası olarak bak bu öyle değildi. Bak burada aslında yüklemi sonuna koysa da bağlaçla bağlayıp özneyi en başa çekmiş olsa hiçbir problem olmaz. Bu dil bilgisi dersi ve millet o konuşmadaki dil bilgisi yanlışlarını düzeltmesini beklemedi kimse Meral Akşener'den. Ortaya bir irade koymasını, yani senin ecdadına hakaret edildiği zaman sen ne diyorsun Meral Akşener? Millet bunu bekliyor. E şimdi Meral Akşener'in kısa bir zaman önce grup kürsüsüne çıkıp da oradan Sultan Abdülhamit'e istibdatçı diyerek o dönemdeki İttihat ve Terakki, ki o İttihat ve Terakki Osmanlı'yı Birinci Dünya Savaşı'na sokup ardından da o meşhur Sevr Anlaşması'nı imzalayan ekipti. O İttihat ve Terakki'yi destekleyip Sultan Abdülhamit'i tahttan indirenlerin yanında duracağını Meral Akşener grup kürsüsünden söyledi. Kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet diye naralar attı. Şimdi Sultan Abdülhamit'e ve o döneme laf çakıp İttihat ve Terakki'yi baş tacı eden Meral Akşener'den Tunç Soyer'in ecdadımıza, atalarımıza laf çakmasına tepki vermesini mi bekliyoruz bilmiyorum. Ama üniversitede bir hocamız vardı. Derdi ki oğlum attan yük taşımasını, inekten de süt vermesini bekleyeceksin. Sen attan süt vermesini, inekten de yük taşımasını beklersen boşa beklersin. Onun için kabahat bizde galiba. Meral Akşener'in bu coğrafyanın değerlerine ve değerlilerine sahip çıkacağını ve onlara dil uzatanlara da tepki göstereceğini bekledik. Boşa beklemişiz. Kalın sağlıcakla.